Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kedi dostlarımızı besleyeceğiz. Şimdi asansöre bineceğiz. Wow, kapı açıldı. Şimdi sıfıra basalım. Ah, ikiye bastım yanlışlıkla. Bir daha basayım.
Yes!
Oo, ayna çok güzelmiş, yaşasın. Birazcık dans edeyim. Bak yer olmuş. Gördün mü? Oo, başım döndü. Ah, asansörün kapısı açıldı. Babacığım, kapıyı açar mısın? Yardım eder misin birazcık bana? Hızlı hızlı koşalım arabaya. Arabaya binelim. Küçük kedi hoşça kal. Biz gidiyoruz babamla. Bay bay. Ay. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Sizleri seviyorum. Wow, pet shop'a geldik. Çok güzel kedi oyuncakları varmış. Wow, bu kedi elbisesi ne kadar güzel. Çok beğendim bunu, alalım mı bir tane? Kendi kedimiz olunca alırız. Bunlar çok güzelmiş. Aa, kedi yatağı mı bunlar? Aa, kedilerin oynaması içinmiş. Çok yumuşaklar. Çok beğendim. Kendi kedim olunca bunlardan alacağım. Çok beğendim onları. Aa, burada da var. Bakalım başka ne varmış. Bir sürü kedi yatağı. Çok yumuşak. Bak burası neymiş? Burada kediler hemen uyur. Çok rahat uyurlar. Çok yumuşacık bunlar. Rengi de çok güzelmiş. Başka neler var? Aa, burada daha büyük yataklar varmış. İçine bakayım. Ah, burada kimse yok. Burada var mı? Burada da yok. Ah, bu oyuncaklar çok güzelmiş. Kediler bu oyuncakları çok sevebilirler. Biz de kedimiz olunca bir tane alalım bunlardan. Wow, rengarenk.
Aa, bu anahtarlıklar da harika. Kedi anahtarlığı, köpek anahtarlığı. Aa, bir tane fil gördüm. Wow, bir tane leopar var. Çok güzel, en güzeli de buymuş. Siyah kedi, çok beğendim. Evin anahtarlarını da bunu takmamız gerekiyor. Ama ben şimdilik sadece kedi maması aldım, bir de horoz. Ne zaman bana sıra gelecek diye bileceğim. İlk kedi arkadaşımızı bulduk. Şimdi onun karnını doyuracağız. Birazcık sabırsız bir kedi. Beni rahat bırakmıyor. Wow, çok acıkmış olmalı. O hep yerlere döktüm. Olamaz. Birazcık da su koyalım. Nerede bu su, bulamadım. Buldum. Şimdi döküyoruz yavaşça. Bitti.
Yes!
Görüşürüz kedi. Afiyet olsun. Bay bay. Birazcık parkta dolaşayım. Aa, uçak var. Wow. Aa, bu çiçek çok güzelmiş. Görüyor musunuz, uçuyor. Aa, çok güzel uçuyor. Birazcık kilo aldım sanırım. Azıcık spor yapayım. Hop. Bu spor aleti de çok güzelmiş. Birazcık ıslak ama. Gördün mü baba? Çok güzel spor aleti. Şimdi yeni bir parka geldik. Başka kedi arkadaşlarımızı arayacağız. Takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler. Bakalım bu kediler nerede? Ah, bir kedi daha buldum. Şimdi ona güzel bir mama kabı ayarlayayım. Bir de su ayarlayayım. Al babacığım.
Mamalar nerede? O buradaymış. Mamalarımızı döküyoruz. Bu sefer dökmedim yere. Suyu da hazır. Gel bakalım kedicik. Oha, bu kedi birazcık şişmanmış. Bu kedinin spor yapması gerekiyor. Afiyet olsun kedicik. Bay bay kedi, görüşürüz. Afiyet olsun. Hoşça kal. Şimdi yeni kediler bulduk. Ama bu sefer parkta değil, dışarıda. Burada 3-4 tane kedi olduğunu görüyorum. Mamalarını koyalım ama hemen geldi. Bu da çok acıktı sanırım. Ama gene yere döktüm. Su nerede babacığım? Buldum suyu da. Aa, bir kedi daha geldi. Suyu döküyorum. Ne kadar çok kedi var görüyor musunuz? Sarı kedi, beyaz kedi, gri kedi. Çok acıkmışlar. Bay bay, ben gidiyorum. Şimdi başka kedi bulma zamanı. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Evet, şimdi başka bir parka geldik. Yine bir kedi. Yemini verelim. Suyu da döküyorum birazdan. Bu sefer de dökmeyeceğim. Yes, başardım. Çok meraklı bir kedi. Poşetin içinde ne var acaba? Poşetin içinde bir şey yok. Hadi mama, niye kedi? Ama çok tatlı bir kedi. İnşallah. Ay, çok korktum. Birazdan video bitecek arkadaşlar. Birazcık kedileri seveyim. At kaçma. Bye bye. Birazdan video kapanıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bebeğim. Bye bye.